Bu yapı o zaman bizim öğrenci, öğrencilik yıllarımızın yönetim yapısıydı. Biz idare derdik. Tabii işlerimiz burada görülürdü. Ben derslerin yanı sıra şiirler de yazma, yazıyordum. Ve köyde başlattığım bu alışkanlığı geliştirmiştim. Yazdıklarımı getirirdim öğretmenime yahut da müdürümüze. Müdürümüz istedi çünkü. Hasanoğlan'da Köy Enstitüleri dergisi çıkıyor. Oraya göndereceğiz. Ve o benim ilk yayınlanan şiirlerimden oldu. O şiirlerim. Tam Fakir adını da o yıllarda kullanmaya başladım. Neden Fakir adını aldım? Onun da bir acayip öyküsü var. Askerlik öğretmenimiz bir gün beni çağırdı, anlamını sordu adımın. Ve Tahir'in taharetten geldiğini söyledi sonra ben bilemeyince. Bu addan hoşlanmamaya başladım. Kendime daha iyi bir ad bulayım ve o ad da halk şairlerinin yaptığı gibi tıpkı son dörtlükte geçsin ve uygun bir ad olsun. Geleneksel kültürümüze yakışan bir ad olsun. Fakir'i buldum o zaman. Fakir Baykurt diye yazılarımı imzalamaya başladım. Tabii orada kalmadım. Ben e, Gönen Köy Enstitüsü'nün kitaplığındaki kitapları aşağı yukarı elden geçirdim, okudum ve anlamaya çalışarak okudum hepsini. Çok güzel bir rastlantı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamaya başladığı dünya klasikleri de tam o yıllarda geldi bize. Onları da paylaşarak okurduk. Okuma işi yalnız benim ilgim değildi. Bütün öğrenciler zaten böyle bir eğitime, böyle bir alışkanlığa ulaşmaya çalışırlardı. Çünkü her sabah birer saat bütün derslerden ve çalışmalardan önce özgür okuma yapardık. Kitaplarımızı kitaplıktan alırdık. İşte burada gene benim yeni bir roman çalışmam için köylü arkadaşlarımla bir arada bulunuyoruz. Ben çeşitli kez geldim bu köye, daha da çok geleceğim. Yani e, ayrıca okumalar yapacağım, incelemeler yapacağım. Bir romana ben nasıl hazırlanıyorum? İşte giriyorum o hayatın içerisine. Adeta balık gibi içerisinde o yana o yana deli gibi hareketler yapıyorum. Dönüyorum boyuna. Bazen not alıyorum, bazen aklıma yazıyorum. Eve vardığımda çalışıyorum bunlar üzerinde. Ve roman uzun sürede hazırlanabiliyor. Yani beş yıl, altı yıl hazırlığı süren romanlarım var. Şimdi üç aşamalı oluyor benim çalışmam. Birinci aşaması işte bu hazırlanma aşaması. İkinci aşama eğer kağıda geçirme aşaması dersek, gerçi epeyden beri bilgisayarla çalışıyorum, o da o demek. Bu daha kısa zamanda oluyor. Yani iki üç ayda bu iş bitebilir. Ama bu da ikinci aşama olarak bir kaba çalışmadır. Asıl çalışma üçüncü aşamada oluyor. Bu da aşağı yukarı iki yılımı alıyor benim bir romanda.
Yani buna ben yani konu üzerinde artık son ve esaslı çalışmalar diyorum. Burada dile, anlatıma, montaja, kurguya dikkat ediyorum. Çeşitli ayarlamaları yapıyorum. Yani birinci aşama olmazsa ikinci aşama olmuyor. Yani uzun hazırlık olmazsa ikinci aşamayı, kağıda geçirme aşamasını yapamıyorum.
Yılanların öcünü yazarken nasıl davrandınız, ne yaptınız?
Hepsi böyle. Yani yılanların öcünü de böyle yazdım. onuncu köyü de böyle yazdım. Kaplumbağaları da böyle yazdım. Benim, benim Irazcan'ın dirliğini de böyle yazdım. Yani e, uzun hazırlanma geçirmeden e, ve onun işte süresine katlanmadan e, yazmaya başlayamıyorum. E, bir takım notlar alıyorum. Bu notları kullanıyor muyum? Hayır, kullanmıyorum. Yani bu notların hepsini gerektiğinde savurabilirim, yani atabilirim. Plan da yapıyorum, ayıptır söylemesi. Ama bu plana da çok bakmıyorum. Ama notlar ve bu plan çalışmaları beni hazırlıyor. Daha iyi. Yani unuttuysam bazı şeyleri plan yaparken yahut günlük çalışmaya, yazmaya girerken bir daha bakarsam anımsatıyor yani. Ama önüme koyup onlardan yazmıyorum.
Anlıyorum.
Asıl işte o en son e, e, badana boya gibi, yani üstünde renkli kalemlerle yaptığım, satır aralarına yazdığım ve çıkmalar, atmalar yaptığım çalışma da epeyce uzun sürüyor. Orada artık son biçimini veriyorum. Bu, bu
Konularınızı, konularınızı gerçek hayattan mı alıyorsunuz ve hayal gücünüzü de kullanıyor musunuz?
e şimdi e, görüldüğü gibi ben gerçek hayatla çok iç içe bir yazarım. Yani e, bu demek hiç düş gücümden yararlanmıyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Gerçek hayat ile düş gücüden gelen e, katılımlar benim romanıma. Eğer bir ölçüye vuracak olursak, yani bu, bu ölçü de doğru değil. Ama bir ölçü, hani yaklaşık olarak bir ölçü söyleyecek olursam yüzde yetmiş beşini ben az değil, yani çok ama az değil. Yani en az yüzde yetmiş beşini hayattan çıkarıyorum. Çünkü e, sanatın konusu hayattır, yaşamdır bence. Ama ama yani yüzde yirmi beşi de benim düş dünyamdır.
Teşekkür ederim. Tamam hocam.
Yani düşten katkılarda yaparım yani. Oldu mu?
Burdur'umuzun aydını, çok sevdiğim değerli Fakir Baykurt'un kitaplarını okumaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. otuz senedir bütün kitapları okudum. Hiçbir bilgim olmadığı halde bu kitapları okuya okuya kendimi bayağı bilgili gibi hissetmeye başladım. Bu yüzden de çok seviniyorum. Her kitabı ayrı bir okul benim için. Ee, yani o kadar acizim ki şu anda çok güzel şeyler konuşmak isterim ama bu acizliğimden e, çok güzel şeyleri konuşamıyorum ne yazık ki.
Bildiklerim çok az. Amerikalıları ben önce bizim bu Türkiye'mize çok yararlı olduklarını, çok iyi şeyler başardıklarını zannederdim. Ama Amerikan sargısını okuduktan sonra öyle çok da faydalı olmadıklarını anladım. Bizim yurdumuza gelip didik didik etmişler. Sanki biz onların e, memleketindemişiz gibi bir hal almış. Çok üzüldüm bu durumlara. Her, ne okuduysam, ne öğrendiysem hocamın kitaplarından öğrendim. İlk, ilk okuduğum kitap Yılanların Öcü'ydü. Yılanların Öcü'nü de bir komşumuzdan aldım. Üç gün içinde ve teslim etmek için e, söz, söz aldı benden. Üç günde bir kere okuyabildim. İkinci okuyuşumu okumak için, ikinci sefer okumak için e, tekrar ver dedim, vermedi. Tam on sene sonra alabildim o Yılanların Öcü'nü. Artık ondan sonra yirmi kere mi okudum, otuz kere mi okudum bilmem. Doyuncaya kadar okudum. En çok da Efendilik Savaşı'ndaki e, hikayeler hoşuma gitti benim. Çünkü aynı ben gibi ezilen insanlar vardı orada. E, cesaret verdi bana, o yaşama hevesi verdi Efendilik Savaşı'ndaki hikayeler. Kendimi ölmek istiyordum o zamanlar. Neden geldim dünyaya? Ölsem daha iyi. Ama Efendilik Savaşı'ndaki direnen köy kadınlarını gördükçe e, artık yaşama hevesi geldi üstüme.
Bizim yaptığımız edebiyat, romanda olsun, öyküde olsun, aslında geçmiş edebiyattan kopuk değildir. Onun bir süreyi ve gelişmiş, biraz daha gelişmiş bir e, anlamda devamıdır. Neden öyle söylüyorum? Çünkü e, biz ilk okuduğumuz romanlar arasında e, köy konularında, Anadolu konularında yazmış yazarları tanıdık, sevdik. Yani bizim aramızda yarı şaka yarı ciddi söylediğimiz bir söz vardır. Biz yabandan geliyoruz deriz biz. Yani yabandan, İstanbul dışından anlamına bir espri ama asıl yaban romanından geliyoruz gibi de bir espri vardır bu cümlemizde. Tabii daha önce bu Küçük Paşa yahut Karabibik romanları da bizim için çok önemli başlangıçlar. Yani onlar olmasa yani biz olamazdık. Bizim çalışmalarımız sıfırdan değil de onların üzerine çalışmalardır. Şimdi Sabahattin Ali var, büyük Sabahattin Ali. Benden önce Samim Kocagöz var. Refik Halid'in öyküleri var. Nazım Hikmet'in şiirleri var. Bütün bunlar bizden önceki edebiyatın belli başlı metinlerini verdiler. Biz onlardan çıktık adeta. Ama ayırdığımız şudur. Onlar e, bir bölümü, büyük bölümü İstanbul kökenli aydınlarımız ve yazarlarımızdır. Büyük şehirlerin, şehirlerin çocuklarıdır onlar. Anadolu'ya e, bakılmasını gerekli görmüşlerdir ama içinden gelmedikleri için bakışları dışarıdan bakış olarak kalmıştır.
Bizim büyük ayırdığımız budur. Biz köyden geliyoruz, köy dünyasına içinden bakıyoruz. Ve dolayısıyla da Yahya Kemal'in bir büyük özlemi e, dile getirilmiştir makalelerinden birisinde. Mektepten memlekete diye biz e, hem okulu yaşadık, okuldan yararlandık ama memlekete gitme adımlarını da daha güçlü olarak attık. Yani bizim edebiyatımıza mektepten memlekete özleminin yanıtı olan edebiyatta denilebilir.